İzlenim yok vatandaşta. Vatandaş e, demokratik e, haklarını kullanıp seçtiği vatandaşın iyi olsun kötü olsun bir tercih yapmıştır. Bu tercih e, zorla eğer yetki gasp ediliyorsa e, bu hangi parti olursa olsun e, kayyumu destekleyecek nitelikte değil. Çünkü demokratik haklarını kullanan vatandaşların e, böyle bir e, olay karşısında bana göre AK Parti'nin içinde bile buna e, karşı olanlar vardır. Ama sesleri çıkmıyor. O ayrı bir konu. Fakat e, kesinlikle bu e, kayyumların bölgede e, çok e, farklı bir e, noktaya getirdiğini de görebiliriz. Çünkü geçmiş seçimlerde de gördük. Kayyum atanan belediyelerde, örneğin Batman'da e, geçmişte yüzde altmış, yüzde elli beş civarında oy alan e, partinin, H D P diyelim, e, bu seçimde bölgede rekor kırdı, yüzde yetmiş beş oldu oy oranı yani. Bu açıdan baktığımızda vatandaş e, bir mağduriyeti e, göz önünde bulundurup daha fazla da sahipleniyor. Yani toplumun sessiz olması kayyumları destekliyor anlamına gelmez kesinlikle. E, bilahare e, toplum aslında e, bu sessizliğiyle bana göre iktidara da bir ses veriyor. E, siz kayyum bile atarsanız bunun karşılığında e, bizden oy almayacak, oy beklentisi içerisinde olmayın. E, verdiği oyla yani. Çünkü o oransal noktadan söz ettiğimizde bu mağduriyet karşısında bana göre iktidar yanlış yapıyor ve bu yanlışıyla birlikte yanlışa devam etmekle e, vatandaşın kalbini alacağına vatandaşın bence daha fazla tepkisini alıyor. E, bu da sosyolojik olarak yani araştırılabilir, anketler de gösteriyor ki e, kayyumlardan vatandaşın çok da memnun olduğunu gösterecek bir e, çalışma, bir potansiyel de görünmüyor. Bölgede, bölge bazında da ele, ele aldığımızda. Çünkü kayyumların e, evet belki altyapı noktasında bazı e, çalışmalarda kentin gelişmesinde veya e, park bahçelerin yapılmasında bir nebze diğer e, seçilmiş belediye başkanlarından daha fazla da, e, çalışma gösteriyor olsalar bile bu devletin bütün e, kurumlarıyla belediyelere yönelip çalışma e, sistemini ortaya koyuyor. E, ama seçilmiş belediyelerde yapılan projelerin neredeyse yüzde ellisi geçmiyor yani. Bunu da göz önünde bulundurduğumuzda e, vatandaşın e, kesinlikle kayyum anlayışına sıcak bakmadığını net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Yani Türkiye demokrasi, adalet üzerine e, bu iki ana unsur üzerinden gelen e, bir iktidarın Günümüzün yirmi birinci yüzyılında parti kapatma anlayışı çok ilkel ve çok bir, e, büyük bir handikap. E, bu handikapta e, ısrar etmeleri bence iktidarın kendi kendi, kendi kendinin sonunu hazırlaması ne ortaya koyuyor. Yani e, vatandaşın e, demokratik haklarının e, çerçevesinde kararını e, vermesi gerekirken siz vatandaş adına e, karar veremezsiniz. Yani bu e, hiçbir demokratik sistemde, hiçbir ileri e, demokrasilerde e, olmayacak bir anlayıştır. Bu anlayışta ısrar eden sistem e, bence e, kendi kendini de bitirmiş oluyor. E, zaten e, anketler gösteriyor, vatandaşın tepkileri ortada. E, sistemin adalet anlayışının çöktüğü eğitimde, sağlıkta, e, demokratik hakların noktasında, e, baskı, basın özgürlüğü e, noktasında baktığımızda e, adalet ve demokrasiyle gelen e, bir partinin, yani bunu kendisine ilke edinen bir partinin iktidarında e, halen bu ilkel kararların e, uygulanıyor olması ve e, bu uygulamaları sürdürüyor olması e, çok büyük bir kayıp. Bu ülke için çok büyük bir kayıp. E, insanlık adına büyük bir kayıp. E, ülkenin e, bence ileriye gitmesi gerekirken e, çok daha geri doksanlı yıllara e, dönüş yaptığının bariz örneklerini görebiliyoruz. Gerçekten Deva Partisi'nin e, bir üyesi olmak e, ve bir ilçe başkanı e, görevinde e, bulunmamdan ötürü e, kendime yakın hissettiğim demokrasi, e, adaleti, e, istihdamı, ekonomiyi e, daha iyi yapacağını ve bu günümüzün şartlarında köhneleşmiş olan e, devlet anlayışını değiştirebilecek nitelikteki kadroların olması hesabıyla biz de DEVA dedik ve DEVA'nın kadrolarına baktığımızda e, uzman, işin ehli ve bu noktada e, gerçekten karşılığı olan e, ülkenin e, geleceğini düzlüğe çıkarabilecek nitelikte olması, genel başkanımızla birlikte genel e, başkan yardımcılarımız, kurucular kurulu e, şahsiyetlerle birlikte DEVA'nın e, bu ülkeye derman olabileceğini düşünüyoruz. E, bu düşünceyle zaten yola çıktık ve bu e, şu anlama geliyor, e, mutlaka birilerinin e, sizin de dediğiniz gibi e, taşın altına elini koyup e, bu e, girdaptan, bu ülkeyi bu girdaptan e, çıkarabilecek bir potansiyele sahip olduğumuzu düşünüyoruz. Yani bölge halkı e, çok büyük bir şey istemiyor yani. Demokrasi istiyor, adalet istiyor, hizmet istiyor, E, vatandaş tabii ki e, ana dilde eğitimini istiyor. Yani bunlar gelişmiş ülkelerde e, yani pazarlık bile edilmeyen, genel başkanımızın dediği gibi ana sütün e, gibi e, ak olan bir e, taleptir. Yani bölgenin e, çok büyük bir e, talebi yok. Tamamen insani e, noktada istemiş olduğu e, çok e, bariz insan hak ve hürriyetlerinin e, özgürce yaşayabileceği bir ortam istiyor. Bunu da her vatandaş, gerek Edirne'de olsun, gerek Hakkari'de olsun, gerek Batman'da olsun, gerek Trabzon'da olsun, e, buna karşı çıkmayacak bir anlayış istiyor. İnsan hak ve hürriyetinin olmadığı ülkede zaten huzur olmaz, e, istikrar olmaz, adalet olmaz. E, bu talepler de e, insanların e, en bariz isteyebileceği ve temel hakları, temel özgürlükleri ön planda tutabileceği e, çok insani olan e, taleplerdir. Ve bu talepleri de DEVA'nın e, net bir şekilde e, verebileceğini düşündüğümüz bu anlayışla e, ülkenin geleceğine bir e, derman olacağımızı düşünüyoruz. E, kesinlikle yani başkanlık sistemi çok gelişmiş demokrasi, demokratik ülkelerde olur. Ki bunu işte Amerika gibi e, çok demokrasisi büyük bedeller ödeyerek bugün işte dünyaya örnek olan sistemlerde başarılı olur. Ama Türk tipi başkanlık sistemi, yani kendi, kendi bugünkü hükümetin kendine göre oluşturduğu başkanlık sistemi e, bu ülkenin önünde en büyük set olarak karşımıza çıkıyor. Yani tek kişinin e, güdümünde olan bir e, hükümetin veya bir devletin gelişebilmesi mümkün değil ki. Zaten bunun sıkıntılarını yaşıyoruz, görüyoruz. Meclis bir kere faal değil yani. Gece yarısı çıkan e, kanun hükmünde kararnameler olsun, genelgeler olsun, e, buna bir kişinin karar vermesi e, demokratik veya adil e, toplumlarda e, eşi ve benzeri görülmemiş kararlardır. Buna zaten vatandaş gece uykudayken bu kararları resmi gazetede görüp e, bu şekilde e, uyanıyor olması e, ve ciddi anlamda devletin e, yapısına ters düşen, toplumun geleceğine ters düşen kararların e, çıkması zaten bugün toplumda ayrışmaya neden oluyor, ciddi anlamda siyasetin kilitlenmesine neden oluyor, e, kanunların e, Adil bir şekilde çıkmasına neden oluyor. Bu başkanlık sistemi başlı başına ülkenin başına çok büyük bir sorun olarak görüyoruz. Bunu vatandaş da söylüyor. Bunu gezdiğimiz esnafından tutun, çobanına kadar, çobandan tutun, işçisine kadar veya iş adamına kadar herkes bu sistemden rahatsız. Ve bu rahatsızlığına e, net bir şekilde de ortaya koyuyor. Ama tabii e, hükümetin psikolojik baskısı e, toplumun üzerinde e, çok ciddi bir e, gösterge olarak karşımıza çıkıyor. Ama vatandaş belki çok net bir şekilde ifade etmese de buradaki rahatsızlığını e, duruşuyla, oturuşuyla, kalkışıyla gösteriyor.
Son sorumuz olsun. Ee, özellikle Ankara'daki siyasi havayı nasıl e, yorumluyorsunuz? Bu siyaset dili çok mu keskin ve ayrıştırıcı? Bunu nasıl yorumluyorsunuz efendim?
Yani e, Ankara siyaseti e, tıkanmış bana göre. Bu tıkanıklık neyle çözülür? Gerçek bir demokrasiyle, gerçek anlamda bir adaletin gelmesiyle. Hani zaten adaletin e, olmadığı bir ülkede demokrasiden bahsetmek, e, başkanlık sisteminden bahsetmek veya seçimlerden bahsetmek e, çok ucuza gidiyor. Ama e, mevcut koşullarda bunun e, aşılmayacağı noktasında değiliz. Bunlar aşılacak. E, toplum mutlaka bunun karşılığını mevcut iktidara verecek. Demokratik haklarını kullanarak seçim ve seçilme e, noktasında bunu tepkisini ortaya koyacaktır. Ankara'dan baktığımızda e, Ankara'nın bana göre kurumsal anlamda siyasi yapısıyla ve e, yaşamsal noktasıyla tıkandığını görüyoruz. Bu tıkanıklık e, mutlaka kendine yeniden bir mecraya, yeni bir anlayışa, yeni bir siyasi olguya dönüştürebileceğinin de farkındayız. Toplum her zaman sıkıştığında, bu ülkenin demokrasisi bedel ödediğinde veya e, her türlü engele karşı e, bunu kendine toplum set edebiliyor. Ve bu e, noktada e, toplumun Ankara siyasetinin üstünde bir anlayışla e, yolunu bulacağını, e, siyasetin siyasete ayar verebileceğini düşünüyoruz.
Çok sert eleştiri olduğu söyleniyor. Bazen çok keskin dil kullanıldığı dile getiriyor. Bu konuda ne söylemek istersiniz yani?
E, yani bu çok e, sokak dilidir yani. Bir devleti yöneten bir anlayışın e, bir diğer siyasi partileri terörize etmesi, baskı uygulaması, e, ona siyasi alanı daraltması ne insanidir, ne İslamidir, ne de ad- adil bir şeydir yani. Bu, bu noktada e, zaten vatandaşın hafızasında e, çok ciddi bir şekilde e, nakşediyor yani. Bunları e, not ediyor, toplum not ediyor, sivil toplum not ediyor.
E, ve bunun bir kırılma noktası olacağını düşünüyoruz. Tabii ki gerek erken seçim olursa veya e, zamanda yapılacak bir seçimle e, bütün bunların aşılacağını düşünüyoruz. Çünkü sonuçta karar veren halktır. Ee, insanlara e, vezir eden de halktır, rezil eden de halktır. Halkın kararına saygılı, halkın demokratik e, hakkını kullanacağını, sonuna kadar da kullanacağını bilincindeyiz.